Kırmızı kart. Bir futbol maçında oyun kurallarına aykırı olarak yapılan hareketlerin sonucunda maçın hakeminin sahadaki kişileri cezalandırma yöntemidir. Kırmızı kart uygulaması ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş Dünya Kupası'nda uygulanmaya başlandı. Ancak o Dünya Kupası'nda hiçbir oyuncu kırmızı kart görmedi. Futbol tarihindeki ilk kırmızı kart bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Almanya ile Şili arasında Berlin'de oynanan Dünya Kupası maçının altmış yedinci dakikasında Şilili futbolcu Carlos Caszely'yi oyundan atan Türk hakem Doğan Babacan tarafından gösterildi. Ancak kırmızı kart denilince akla gelen ilk kırmızı kart pek çokları için bu kart olmasa gerek. Bu videomuzda futbol tarihinin akılda kalan kırmızı kartlarının bazılarına değineceğiz. Listemize geçmeden önce kanala abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Akılda kalan kırmızı kartlar listemize Hollanda Kupası dördüncü tur mücadelesinde A Z Alkmaar kalecisi Esteban Alvarado'ya gösterilen kartla başlıyoruz. Ajax ile A Z Alkmaar arasında oynanan bu maçta sahaya giren bir taraftarın A Z Alkmaar file bekçisi Esteban Alvarado'ya saldırısı fitili ateşlemişti. Saha içinde bu saldırıya sert bir şekilde karşılık veren Esteban ise kırmızı kartla oyun dışı kalmıştı. Karara hem Esteban hem de A Z oyuncuları itiraz etmişti. Ancak karar değişmedi. Alkmaar Teknik Direktörü Gert-Jan Verbeek takımını sahadan çekti ve maç ileri bir tarihe ertelendi. Hollanda Futbol Federasyonu A Z Alkmaar kalecisi Esteban'ın kırmızı kartını iptal etti ve maç yeniden oynandı. Esteban Alvarado'nun kaleyi koruduğu tekrar maçında ise A Z Alkmaar rakibi Ajax'ı üç iki mağlup etti ve bir üst tura çıktı. Sahaya giren taraftar için ise altı ay hapis cezası verildi. Akılda kalan kırmızı kartlar listemizdeki bir diğer isim de Uruguaylı yıldız Luis Suarez. Güney Afrika'da oynanan iki bin on Dünya Kupası çeyrek final mücadelesinde kırmızı kart görme pahasına topun çizgiyi geçmesini engelleyen Suarez takımının adeta şansını döndürmüştü. Penaltıda topun başına geçen Asamoah Gyan'ın penaltıyı kaçırmasıyla mücadele seri penaltı atışlarına taşınmıştı. Bu düello sonucunda rakibinden daha başarılı atışlar yapan Uruguay adını yarı finale yazdırmıştı. Yarı finalde Hollanda'ya üç iki kaybeden Luis Suarez'in arkadaşları üçüncülük maçında da Almanya'ya yenilerek turnuvayı dördüncü olarak bitirmişlerdi. Türk milli takımının iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda yaşadığı epik anlardan birine geçiyoruz. Milli takımın iki sıfırdan geriye gelerek üç iki öne geçtiği mücadelenin son anlarında Volkan Demirel'in Çek futbolcu Jan Koller'e yaptığı müdahale onun oyundan atılmasına, Türk futbol severlerin ise ölüp ölüp dirildiği anlar yaşamasına sebebiyet vermişti. Oyuncu değişiklik hakkı kalmayan Türkiye'de kaleye golleriyle hatırladığımız Tuncay Şanlı geçerken mücadele bu şekilde tamamlanmıştı ve Türk milli takımı adını mucizevi bir şekilde çeyrek finale yazdırmıştı. Milli takım bu turnuvada yarı finale kadar ilerlemiş, yarı finalde Almanya'ya üç iki yenilerek turnuvaya veda etmişti.
Fransa'da oynanan bin dokuz yüz doksan sekiz Dünya Kupası'nda da akıllara kazınan bir kırmızı kart olayı yaşanmıştı. Son on altı turunda İngiltere ve Arjantin arasında oynanan maçta Diego Simeone'nin müdahalesinin ardından sinirlerine hakim olamayan David Beckham, Simeone'ye bir tekme savurmuş ve bu müdahalenin ardından kırmızı kartla cezalandırılmıştı. Bu kırmızı kart Beckham'ın ülkesinde adeta bir hain olarak anılmaya başlandığı olay olarak hafızalara kazınmıştı. İngiliz medyası David Beckham'a karşı adeta bir savaş açmış, oyuncu aleyhine başlıklar atılmış ve çok uzun süre eleştiri konusu haline gelmişti. Mücadelenin kırk yedinci dakikasında çıkmıştı bu kart ve penaltılar sonucunda Arjantin lehine tayin edilmişti skor. Maç sonunda kızgın İngilizler günah keçisi olarak David Beckham'ı suçlamışlardı. David Beckham üstündeki bu algıyı kırmak için iki bin iki Dünya Kupası elemelerine kadar beklemek zorundaydı. iki bin iki Dünya Kupası elemelerinde son dakikalarda Yunanistan'a harika bir frikik golü atan Beckham takımını finallere götürmeyi başarmıştı. Videomuzun finalini yapacağımız kırmızı kart ise bu sona yakışır olarak yine bir finalde, hem de Dünya Kupası finalinde gösterilmişti. iki bin altı Dünya Kupası finalinde Fransa ile İtalya arasında oynanan maçta futbol tarihinin en ikonik oyuncularından biri olan Fransız efsanesi Zinedine Zidane'a gösterilen bu kart hiçbir zaman unutulmayacak bir an olarak futbol tarihindeki yerini aldı. doksan dakikası bir bir biten mücadele sonunda yüz onuncu dakikada Marco Materazzi'ye kafa atan Zidane kırmızı kartla oyun dışı kalmıştı. Bu kartı bu kadar dramatik yapan olay bu maçın efsanenin son maçı olmasıydı. Penaltı atışları sonucunda İtalya kupayı kazanmış ve Zidane'ın görkemli kariyeri akıllarda yer edinen bir son ile tamamlanmıştı. Sizler de aklınızda kalan kırmızı kartları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.